Kıymetli öğrenciler, bugünkü videomuzda trigonometride yarım açı formüllerini öğreneceğiz. Yarım açı formüllerini nasıl aklımıza tutacağız? Bunlar çok zor şeyler mi? Hayır, zor şeyler değil. Başta söylediğim gibi trigonometriye başlarken trigonometride ezber bir şey yok. Çok kısa kısa şeyler bileceksiniz. Şimdi yarım açı formüllerini öğrenmek önemli. ÖSYM buradan soru soruyor. Bunları mutlaka kullandırıyor. Şimdi yarım açı formüllerinden birincisi sinüsü öğreneceğiz. Şimdi sinüsün bir özelliği var. Sinüs paylaşımcı bir arkadaş. Diyor ki sinüs bir tanesini diyor ben alırım. A'yı ben alırsam B'yi sana veririm diyor kosinüse. Bakın bunlar hiçbir kavga etmediler. Dolayısıyla artıyla devam ediyor. Ya da sinüs ne yapabilir? B'yi kendisi alıp A'yı kosinüse verebilir. Aynı şekilde bakın sinüs nasıl bir arkadaştı? Paylaşımcı bir arkadaştı. Sinüs diyor ki ya A'yı ben alırım, B'yi sana veririm diyor kosinüs. Hiçbir kavga yok. İşaret aynen devam ediyor. Ya da diyor ki sinüs B'yi ben alırım, A'yı sana veririm diyor kosinüse. Yani burada bilmeniz gereken tek şey bu. Paylaşımcı oldu. Sinüs paylaşımcı bir arkadaş. Diyor ki bir sana, bir kosinüse diyor. Bir bana, bir kosinüse diyor. Bir bana, bir kosinüse. Aklınızda bunu tutacaksınız. Şimdi bakın sinüs 2x bunu çok kullandırıyor ÖSYM. Bunu biz önce uzun olarak şöyle yazalım. Sinüs x artı x. Sinüs ne diyordu? Bir tanesini diyor ben alırım. Bir tanesini kosinüse veririm diyordu. Herhangi bir kavga yok. Ne yapacak? Diyecek ki bir tanesini ben alırım. Bir tanesini kosinüse veririm diyor. Dolayısıyla bakın sin x cos x'ten kaç tane var? 2 tane var. Yani 2 sin x cos x. Tabi biz her seferinde böyle uzun uğraşmayacağız. Bunun pratik yolunu kullanacağız. Bakın pratik bir şey söyleyeyim. Sin 2x'i gördüğünüzde her zaman başa 2 yazın ve paylaştırın. Sinüs paylaşımcı değil miydi? Bir tanesini kendi alıyor. Bir tanesini kosinüse veriyor. Sinüs 4x diyor değil mi? Evet. Başta her zaman ne var? 2. Sinüs nasıl bir arkadaş? Paylaşımcı. O zaman yarısını kendi alıyor. Yarısını da kosinüse veriyor. Bakın dikkat edin. Şimdi bunun tersini vermiş bize. Yani ne yapmış? Paylaşmış. Ne yapmış? Yarısını kendi almış. Yarısını kosinüse vermiş. Burada 2 var mı? Var. O zaman demek ki bu neymiş? Sinüs 6x'miş. O zaman tekrar bir örnek daha yazıp özetleyelim. Mesela bize diyor ki sinüs 8x'i Paylaştırın diyor. Yani yarım açıya dönüştürün diyor. Hemen başa ne koyuyorduk? 2. Sinüs nasıl bir arkadaştı? Paylaşımcıydı. Yarısını kendi alıyordu. Yarısını kosinüse veriyordu. Ya da tam tersini yazalım. Mesela şöyle yazmışlar. 2 sinüs 5x kosinüs 5x yazmış. Bakın sinüs burada paylaşmış değil mi kosinüsle? Neyi paylaşmış? Başta 2 de var. O zaman aslında 10x'i paylaşmış. Böyle aklımızda tutabiliriz. Şimdi gelelim kosinüse. Kosinüsün özelliğine gelelim. Bunu da ÖSYM kullandırtırıyor. Kosinüs nasıl bir arkadaş? Kosinüs cimri bir arkadaş. Dolayısıyla kosinüs diyor ki hepsini diyor ben alırım. O zaman bunlar zıtlaşmış oldular. Kavga ettiler. Sinüs de diyor ki madem sen hepsini alırsın ben de hepsini alırım diyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın kosinüs nasıl bir arkadaştı? Öncelik kimin? Kosinüsün. Bakın dikkat edin, sinüs teoreminde öncelik kimindi? Sinüsündü. Kosinüs teoreminde öncelik kosinüsün. Şimdi kosinüs açılımında, kosinüs teoremi dedim yanlışlıkla, kosinüs açılımında kosinüs nasıl bir arkadaş? Cimri bir arkadaş. Hepsini ben alırım diyor. Dolayısıyla bunlar tartıştılar. İşaret değişecek. Sinüs de ne diyecek? Sinüs de diyor ki hepsini ben alırım diyor. Aynı şekilde bunu da açalım. Bu kosinüs x artı x değil mi? Evet. Kosinüs nasıl bir arkadaştı? Cimriydi. Hepsini ben alırım diyordu. Sinüs de bununla zıtlaşıyordu. Sinüs de zıtlaşıyordu bununla. O da diyordu ki hepsini ben alırım diyordu. Dolayısıyla dikkat edin, C, C ne yapar? Çarpınca C kare yapar. Yani o zaman cos kare x eksi sin kare x oldu bu da. Peki biz her seferinde böyle bunu uzun uzun aklımıza tutacak mıyız? Hayır. Şöyle yapacağız. Bakın kosinüs açılımında kosinüs cimri bir arkadaştı. Hemen kosinüs kare yazıyoruz. Artık öğrendik. Açı yarım açı olduğu için yarıya düşecek. Bunlar zıtlaşacaklardır. Sinüs de kare olacak. Açı yarıya düşecek. O zaman şimdi ÖSYM'nin en çok kullandırdığı şu 3 şeyi halledelim. Mesela kosinüs 2x artık ne diyeceğiz? Kosinüs kare x diyeceğiz. Dolayısıyla zıtlaşıyor. Sinüs kare x diyeceğiz. Şimdi bunun 3 versiyonu var, kitaplar soruyorlar. Bakın dikkat edin, burada pratik bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bunun hepsini sinüs olarak, kosinüs olarak yazmak istiyorsak, sinüs ya da kosinüs olarak yazmak istiyorsak şöyle bir yöntem kullanacağız. Şimdi ben burayı kosinüs olarak yazmak istiyorum. O zaman sinüsü ortadan yok edeceğim. Kosinüs bir tane zaten var. Bir tane daha gelecek. Kos kare x olacak ve bunun yerine de 1 yazacağım. Ya da tam tersi sinüse mi dönüştürmek istiyorum? O zaman sinüsü 2 tane yapıyorum. Bunun yerine de 1 yazıyorum. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Hemen aklımızda kalması açısından bir örnek daha yapalım. Diyelim ki Yazalım şuraya. Sinüs, özür dilerim, kosinüs 4x'i hemen açalım. Ne diyeceğiz? Kosinüs kare 2x ya da sinüs kare 2x. Bunu ne yapıyorduk biz? Eğer kosinüs olarak yazmak istiyorsak kosinüsten 2 tane yazıyoruz. Bunun yerine de 1 yazıyoruz. Ya da sinüs olarak yazmak istiyoruz. Sinüsten hemen 2 tane yazıyoruz. Bunun yerine de 1 yazıyoruz. Aklınızda böyle tutabilirsiniz. Şimdi gelelim son yarım açı formülüne. O da tanjant açılımı. Tanjant açılımına ben tantana açılımı diyorum. Tanjant açılımı. Tanjantta da dağılma özelliği yapacağız. Bakın şöyle. Tanjant A dağıttım. Tanjant B. Peki ben bu işlemi şu an kaç kez yaptım? Bir kez. Biri buraya koyuyorum. Buradaki işaretin eksisini yazıyorum. Sonra bunların çarpımını buraya yazıyorum. Bakın tekrar ediyorum. Çok kolay akılda tutmak. Dağılma özelliği yapıyorum. Tanjant A eksi tanjant B. Bu işlemi bir kez yaptım. Buradaki işaretinin zıttını yapıyorum. Ve tanjant A ile tanjant B'yi çarpıyorum. Şimdi o zaman tanjant 2x'i şöyle açalım. Tanjant x artı x. Hemen dağılma özelliği yapıyorum. Tan x artı tan x. Kaç kez yaptım? Bir kez. Buradaki işaretin eksilisini tan x çarpı tan x. Yani o zaman burası ne oldu yukarısı? 2 tane tan x bölü 1 artı tan kare x oldu tanjantları çarpınca. O zaman tanjant 4x'i de açalım. Hemen tanjant 2x artı 2x diye yazıyorum. Ne yapacağım? Dağıtacağım. Tanjant 2x artı tanjant 2x bölü. Bu işlemi kaç kez yaptım? Bir kez. Eksi diyorum. Buradaki işaretin zıt işaretlisi. Bu ikisinin çarpımını buraya yazıyorum. Kotanjant açılımını veriyorlar. Kotanjantı bilmenize gerek yok. Tanjantı bulup ters çevirirsiniz. Aynı cevabı bulursunuz. Yarım açı formüllerinin hepsi bu kadar. Bu yarım açı formüllerle ilgili soru çözümlerimiz olacak daha sonraki videolarda. Yarım açıyla ilgili gördüğünüz gibi bir şey ezberlemedik. Sadece pratik yöntemlerle aklımızda tuttuk. Bir dahaki videoda devam edeceğiz.